Merhaba, ben Sima ve burası Korku Filmleri Ansiklopedisi. Korku Sineması 101 serisinin yeni videosu Body Horror'la karşınızdayım. Bir önceki videoda Giallo alt türünün gereklerini incelemiştik. Giallo'nun nasıl bir tür olduğundan bahsetmiştim ve önemli yönetmenlerini ve türün önemli filmlerini sizlere anlatmaya çalışmıştım. Aynı formatta ilerleyeceğim Body Horror videosunda da adından da anlaşılacağı üzere size Body Horror isimli alt türü tanıtmaya çalışacağım. Ve bu alt türün gereklerinin neler olduğunu, filmlerdeki temel özelliklerinde neler yer aldığını sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Korku sinemasının en zengin alt türlerinden biri olan body horror veya biz buna biyolojik terör de diyebiliriz aslında. Genel olarak insan vücudundaki deformasyonlar ve değişimler üzerinden korkutucu bir unsur yaratmaya çalışıyor. Body horror filmler seyirciye perdede gördükleri şeyi hissettirmeyi amaçlayan filmler. Filmlerin merkezinde 3 ana tema bulunuyor. İlki ve en önemlisi korku tabii ki. Fakat korkuya pornografinin ve melodramın eşlik ettiğini söyleyeceğim. Korku seyirciye perdedeki vahşet yoluyla acıyı, pornografi şehveti, melodramsa hüznü hissettirmeyi hedefliyor. Ve bu şekilde body horror size değişik bir deneyim sunacağını söylüyor. Uzun lafın kısası, insan vücudunun sınırlarına odaklanan body horror alt türü, izleyicinin seyir deneyiminin de sınırlarını zorlamayı hedefliyor. Body horror terimi ilk olarak Philip Brophy'nin 1983 yılında yazmış olduğu The Textuality of the Contemporary Horror isimli makalede kullanılmış bir terim. Brophy özellikle sinema için bu terimi kullanmış olsa da yönetmen Stuart Gordon bu türün sinemadan önce kurgusal edebiyatta da çokça kullanıldığını belirtmiş. Body horror terim olarak ilk defa 80'lerdeki bu makalede geçiyor ama aslında sinema tarihinde yarım asırdan fazla süredir yaşamakta olan bir tür. Body horror türünü sinemada, özellikle korku sinemasında bu kadar popüler yapan şey hepimizin bedenimiz hakkında bazı korkulara sahip olmamız. Bedenimiz bizim için çok kıymetli ve onu her daim koruyup kollamak istiyoruz. Ona değer veriyoruz, rahatsızlandığımızda doktora gidiyoruz. Yaralanınca, sakatlanınca, çok kilo alıp çok kilo verince sinirlerimiz bozuluyor. Son kullanma tarihi her geçen gün yaklaşan bir giysinin içinde yaşıyoruz. Ve bunu inanılmaz büyük bir mesele haline getiriyor. Eninde sonunda bedenimiz bizi yüzüstü bırakacak ve bilincimizi de bu şekilde yitirmiş olacağız. Bu hayli korkutucu bir mesele olsa da kaçınılmaz olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama her birimiz bu korkuyu tabii ki içimizde yaşamaya devam ediyoruz. Şeytanlar, hayaletler, ruhlar ve vampirlerden ziyade perdede bedenleriyle sınanan insanları görmek bizi feci halde yıkılmış hissettiriyor. Karakterlerin başlarına gelen her türlü felaket ve yaşadıkları her acı bize bedenimizin de son kullanma tarihinin geçmekte olduğunu hatırlatmış oluyor Aslında. Bu videoda bu alt türün 1950'lerde nasıl ortaya çıktığından, 1980'lerde altın çağını yaşarken hangi filmlerin üretilmiş olduğundan ve devamında günümüze doğru gelen süreçte nasıl bir serüven yaşadığına dair bir yolculuğa çıkacağız. Türün en popüler örneklerini değerlendirerek genel estetiğini de anlamaya çalışacağız. Türün doğuşunda iki önemli filmden söz etmek mümkün. İkisi de 1958 tarihli filmler. Bahsedeceğim ilk film The Blob, Pensilvanya'ya düşen ve etrafındaki insanları içine çekip yiyerek büyüyen bir uzaylı canavarı anlatıyor The Blob. The Blob kelimenin tam anlamıyla bir body horror film olmasa da alt türün temelini oluşturacak neredeyse tüm özelliklere sahip olan bir film. Örneğin Blob adı verilen büyük yaratığın insanların ilk önce kollarını yemeye başlayıp sonra tüm bedenlerini yavaşça ele geçirmesi bizlere kanser hastalıklarını hatırlatıyor aslında. Kanser de önce küçük bir hücre olarak vücudumuzda görünüyor. Daha sonra sinsice yavaş yavaş tüm bedenimizi ele geçirmeye başlıyor. Ya zamanında eğlenceli bir B-movie olarak bilinen The Blob, sizi yavaşça kemirerek öldüren bir yaratığı anlatıyor. 80'lerde de tekrardan aynı adlı bir remake çekildi The Blob'un. O da aşağı yukarı aynı konu üzerinden, hatta neredeyse birebir aynı konu üzerinden ilerleyen bir film olduğu için ona ayrıyeten yer vermeyeceğim. Fakat o da gerçekten orijinal 58 yapımı The Blob kadar eğlenceli ve güzel bir B-movie'dir. Onu da tavsiye etmiş olayım size bu şekilde. 1958'de yayınlanan bir diğer body horror film Kurt Newman'ın çektiği The Fly. Aynı şekilde The Blob gibi onun da 80'lerde bir remake yapıldı aynı adla ve konusu çok benzer bir şekilde. Bir ışınlanma cihazı icat etmeye çalışan bir bilim adamının işlerinin planlandığı gibi gitmemesiyle yavaş yavaş bir sineğe dönüşmesini anlatıyor The Fly. Aslında filmin kibir ve hırsın insanların üzerindeki etkilerini ve insanların ne kadar kötüye götürebileceğini anlattığını söyleyebilirim. 70'lerde bir body horror ustası olarak ortaya çıkacak olan Kanadalı yönetmen David Cronenberg'ün 80'li yıllarda The Fly'ı da remake olarak çekmesinin tabii ki bazı sebepleri var. Vücudunuzun, zihninizin yavaşça farklı bir varlığa dönüşüyor olması, davranışlarınızın insan olmayan bir varlıkla değiştirilmesi hayli huzursuz edici bir düş. Bir canavara dönüşseydiniz sevdiklerinizi kendinizden korumak için ne yapardınız diye bir soru soruyor aslında film. Ve fakat bunu ilk soran film de değil tabii ki. Ama bu denli imkansız görünen bir durumu seyirciye gerçekten hissettirmeyi başarabildiği için dönemine damga vuran bir body horror klasiği oldu The Fly.
60'larda body horror olarak nitelendirebileceğimiz filmler olsa da türün en iyi örnekleri ve türün en böyle damga vuran örnekleri diye düşündüğümde aklıma gelen bir film olmadığı için 60'lardaki body horror olarak nitelendirebileceğimiz filmler de kendi başlarına çok özel ve çok güzel işler tabii. Fakat şimdilik bizim çizgimize uymuyorlar. O yüzden 70'lere geçiyoruz. Yönetmen David Lynch'in ilk uzun metraj filmi olan 1977 yapımı Eraserhead bir body horror film olarak biliniyor. David Lynch filmlerini ben pek fazla korku sinemasına ait olarak görmesem de, David Lynch'in bir korku filmi yönetmiş olduğunu da düşünmesem de Eraserhead isimli filminin body horror örneği olduğunu söyleyebilmem mümkün. Eraserhead nevi şahsına münhasır bir film. Henry Spencer adındaki bir adamın kız arkadaşının hamile olduğunu öğrenmesinden sonra sevgilisinin deforme bir bebek doğurup Henry'i bebekle yalnızlığa terk etmesini anlatıyor. Bebek sürekli çığlık atıyor, ağlıyor, miyavlıyor bile, o tarz sesler <laughs> çıkartıyor. Filmin climax sahnesinde Henry evde bebeğin çığlık atarak ağladığını görüyor ve sarılı olduğu kundaktan onu çıkartmak için kundağı kesmeye başlıyor. Bu sahnenin sonucunda gördüğümüz şey ise inanılmaz tuhaf, çok tuhaf ve değişik hissetmemize sebep oluyor. Lynch'in Eraserhead'de yaratmaya çalıştığı atmosfer seyirciyi direkt olarak rahatsız etmek üzerine kuruluyor diyebilirim. Yapılmış en iyi filmlerden biri olduğunu düşündüğüm Ridley Scott'ın çektiği 1979 tarihli Alien, safi bir body horror örneği olmasa da body horror temasını işleyen filmleri etkilemiş bir yapım. Xenomorph'un evrimi ve hatta direkt olarak kendisi bile bence body horror tarihindeki en rahatsız edici şeylerden biri. The Blob gibi filmlerdeki vücudunuzu ele geçiren şey temasını, birazcık da cinsel saldırı temasını kullanarak inanılmaz korkutucu bir karakter yaratılmış durumda Alien isimli filmde. Xenomorph'un diğer karakterlere yaptıkları, dünyada gördüğümüz farklı şeylere de sosyal olarak benzediği için dünya çapında bir rahatsız edicilik sunuyor Alien isimli film bizlere. 80'lerde body horror'ın altın çağını yaşadığını düşündüğümü söylemiştim. 1975'te yayınlanan ilk uzun metraj filmi Shiver ve 1977'de yayınlanan Rabid'ten sonra body horror temasında kendini kanıtlamaya başlayan yönetmen David Crononberg, 1979 tarihli filmi The Brood ile türün ilahı haline gelmeye başlıyor diyebiliriz. The Brood isimli filmi aslında çok ilkel bir duyguya odaklanıyor.
Vücudunuzdaki tüm öfkenin, nefretin, korkunun, paranoyanın, stresin bedeninizden dışarı çıktığını ve etinizin üzerine yerleştiğini düşünün. Brood bunu yaşayan, psikolojik bazı problemleri olan bir kadın, bir anne hakkında olan bir film. Vücudunun dışında deforme çocuklar gelişmeye başlayan ve vücudunun dışında bebek keseleri taşıyan bir kadını anlatıyor. Büyük spoiler verdim ama olsun. <laughs> Zihinsel sağlığımızla fiziki sağlığımız arasındaki bağlantıyı gerçekten çok güzel bir şekilde anlatan bir film olduğunu düşünüyorum. Cronenberg The Brood'tan sonra 1981 yılında Scanners isimli bir film çekti. O da aynı şekilde bir body horror filmdi. Cronenberg'ün filmografisinde zaten böyle peşi sıra body horror filmler olduğunu görebilirsiniz ki kendisi en çok bir body horror yönetmeni olarak biliniyor. Fakat ben bu filmlerin her birinden bahsetmemeye çalışıyorum. Çünkü David Cronenberg hakkında uzun uzaya bir video çekeceğimi buradan söyleyeyim. Eğer bu filmlerin hepsini anlatırsam beyefendinin kendine özel olan videosunda çok farklı bir şey anlatmıyor olacağım. Ve daha fazla filme yer vermek istediğim için bu videoda Cronenberg'ün body horror olan filmlerinin hepsini değil, benim en sevdiklerimi anlatmaya çalışıyorum. 1983 tarihli filmi Videodrome'dan birazcık bahsedeceğim. Videodrome bir kanalın yöneticisi olan Max Reen isimli bir adama odaklanıyor. Videodrome isimli snuff program Max Reen'in zihnini ve vücudunu ele geçirip kontrol etmeye başlıyor. Videodrome'u diğer filmlerden ayıran özellik teknolojik korkunun, daha doğrusu teknoloji korkusunun fiziksel tezahürlerine odaklanıyor olması. Film 40 yıl önce çekilmiş olmasına rağmen günümüzde hala çok etkileyici. Özellikle Long Live the New Flesh sloganının günümüzde çok daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Artık sanki yeni bir deriymiş gibi, sanki bizden bir parçaymış gibi sürekli telefonlarımıza dokunup onları okşayıp duruyoruz. O yüzden Long Live the New Flesh bence son zamanlardaki kadar hiçbir zaman dilimine uymamış bir slogandı. O yüzden Videodrome'u şimdi seyrettiğimde çok daha seviyor ve çok daha ilgiyle yaklaşıyorum filme. Ve benim en sevdiğim Cronenberg filmi olduğunu da eklemiş olmak istiyorum. Aynı zamanda David Cronenberg'ün oğlu Brandon Cronenberg de şu anda aslında body horror temasını işleyen filmler çekiyor. Onun izinden gidiyor diyebilirim. Onun günümüzde çektiği filmlere de göz atmanızı öneririm. Hiç fena bir yönetmen değil bence Brandon Cronenberg. Cronenberg 1986'da çektiği The Fly remake ile, ki az önce bahsetmiştim, ve 1988'de çektiği Dead Ringers isimli filmle 80'lerdeki çılgın body horror koşusunu tamamlamış oluyor. Bu filmler eğer çekilmemiş olsaydı ve Cronenberg bu alt türe takmış olmasaydı bence body horror'da yıllar yıllar önce ölmüş olurdu ki günümüzde çok da yaşayan bir tür olduğunu düşünmüyorum. Ama 80'lerdeki altın çağını dahi yaşayamazdı eğer David Cronenberg sahalarda olmasaydı.
Çünkü birçok yönetmeni de etkilediğini söyleyebilmek mümkün. 80'lerde çılgınlarca koşan bir başka yönetmense benim çok sevdiğim sevgili Stuart Gordon. 1985 yapımı filmi Re Animator hem bir Lovecraft uyarlaması hem de bir body horror film aslında. Çoğunlukla komediye odaklansa da hem cinsel olarak hem de vahşet bakımından insan vücudunun sınırlarına odaklandığını düşünüyorum. The Fly filminde olduğu gibi Reanimator'da da kendi hırslarının ve kibrinin kurbanı olmuş bir bilim adamının başına gelen felaketleri izliyoruz. Evrenin düzeninde doğal olan şeyleri bozmaya çalıştığımızda başımıza bir takım felaketler geliyor aslında body horror filmlerde. Videonun başında da söylediğim gibi hepimiz öleceğiz ve Reanimator ölümü inkar etmeye çalışan bir bilim adamı hakkında. 1986 yılında ise Stuart Gordon bir başka body horror örneği olan ve yine bir Lovecraft uyarlaması olan From Beyond isimli filmi çekiyor. O hikayede de insan vücudundaki bir hormonu veya bezi uyarmak için bir cihaz icat eden iki bilim adamının başına gelen iğrenç, şaşırtıcı ve çılgınca olaylar anlatıyor. Body horror tarihindeki diğer örnekler gibi From Beyond'da evrenin doğal akışını çok sorgulamamamız gerektiğini ve insan doğasını çok değiştirmememiz gerektiğini bize söylüyor ve bizi sert bir dille uyarıyor aslında. Rezonatör adı verilen cihaz insanı farklı bir forma dönüştürerek farklı şeyler görmesine neden oluyor. Diğer boyutları görme yeteneğine sahip olmanın bedeli ise çok ağır olabiliyor. Film izleyiciye bu mesele hakkında da güzel bir ders veriyor. Verdiğim bu örnekler dışında Brian Yuzna'nın 1989 tarihli Society isimli filminin de harika bir body horror örneği olduğunu düşünüyorum. Yuzna aynı zamanda Stuart Gordon'ın can yoldaşı desem de yalan olmaz. Bahsettiğim bu iki Stuart Gordon filminde de beraber çalışmışlardı Brian Yuzna ile birlikte. İlerleyen yıllarda da birçok filmde birlikte çalışıp birçok hikaye üretmeye devam edecek bu ikili aslında. Body Horror 1990 yılından sonra Event Horizon, Saw, Human Centipede gibi yapımları aslında içine alabilecek şekilde kendisini değiştirdi. Ancak bana kalırsa body horror türü kendi doğal halinde 50'lerden başlayıp 80'lerin sonuna kadar gerçek olarak yaşadı. O yıllardan bahsettiğim filmlere bir şans verip kendi sınırlarınızı keşfetmenizi rica ediyorum sizlerden. Filmleri deneyimledikten sonra hala aynı kişi olup olmayacağınızı da merak ediyorum. Bunu da benimle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Body horror türü hakkında benim söyleyeceklerim bunlardı. Aslında çok fazla bahsetmek istediğim film var dediğim gibi. Fakat bazılarını farklı videolara sakladığım için O konuda biraz sessiz kalmaya çalıştım. Sizin benden çekmemi istediğiniz bir alt tür varsa da yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Diğer videolarda olduğu gibi Korku Sineması 101 Body Horror isimli bir Letterboxd listesi oluşturuyor olacağım ve aşağıya ekleyeceğim. Oradan da video içinde bahsettiğim filmleri bulabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve filmleri keyifle izlersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.